Herkese merhaba dostlarım, canlarım benim. Bugün sizlerle birlikte bilin hangi kostümü alacağım. Başlıktan görmüşsünüzdür hangi kostümü alacağımı. Şimdi sizlerle birlikte gördüğünüz gibi 2750 Süper Ender ve güzel sevdiğim bir kostüm. O karaktere de o kostüm yakışır. Karakterin kendisi de güzel. Şimdi karakter biliyorsunuz yeni sezon geldi. Bekledik bekledik ve sonunda Esrarengiz Sirk 21. sezon geldi. 22 sezonda artık kromatikler almayacağız. Kroma krediler almayacağız. O kroma krediyle kromatik savaşçı almayacağız. Kredilerle alacağız. Bildiğin normal kredilere bakın. 20. sezon geldi sonunda. Evet. Tamam, elması aldım, 31 sayısından sonunda kurtuldum. 20. sezona geldi zaten. Kameraya basınca böyle oluyor. Oradaki kameraya basınca. Kameraya gir diyorsun, sonra şifre mifre yazıyorsun. İşte gerek yok öyle şeylere. Kostümümüz bu. Yeni sezondan anca alabiliyorum kostümü her yeni sezonda, neden diyorsanız. Çünkü öyle anca mücevherler gibi. Benim şimdi bir mücevher geldi bu sezonla ilgili. Alacağım kostüm bu. Sen de çok seviyorum zaten. Tabii ki şaka yaptım. Ben size bir kostüm almam. Kataloğumuza girelim. Bak. Leonlara girelim. Ay sen diye bastın.
Yeah! Invisibility.
Sizce bu mu bu mu hangisi? Ben sevdim hangisi? O
See ya. See ya. What's this?
Abone like gelirse onu alacağım. Bu çıktı, demek ki bunu kullanacakmışım. Alacağım kostüm.
See ya.
Özel efekt, özel kapı.
We can do this.
Bak. Bunu alırsam bak iyi bakın. Ekran kalitesi indirim yere bakın. Özel savaşçı model özel efektler yazıyor. Bunu alırsam bunu almam da boşver, bununla iyi böyle. Bunda özel efekt. Bunu da özel efekt. Bunu da ama bunu öyle değil. Bu da özel almaya özel kaplan var. Yapıştıralım.
What's this?
Dinozor Leon değil mi? Yanlış değil. Yeni skinimiz hayırlı uğurlu olsun.
Hayır. Elmaslar Gigi. Uhu, uhu. Her zaman gibi klasik telefon. Klasik.
We can do this.
We can do this. Yeni kostümümüz hayırlı uğurlu olsun.
Time to brawl.
Süper şehirde yaz. Lan rozeti yokmuş. Bunda da rozet yok.
See ya. Yeah.
Hiçbir Leon kostümde rozet yokmuş.
Invisibility.
Leon kostümümüz. Gelelim. Geçtim geçtim dur.
See ya. Time to brawl.
Aha, gördünüz mü bakın? Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Tamam tamam tamam, hadi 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 hadi. Bir de şimdi Star serisinden bir de şimdi bu sefer de şeyin kostümü çıkıyormuş. Şimdi düşünsenize bir Star seviyesini açıyormuşum. Bir de şey Leon kostümü çıkıyormuş. Köpek balığı Leon.
Let's go.
Gülmekten karnım ağrır resmen. Şanssız olan şey. Bu köpek balığı tipi hiçbir şey güzel değil. Zaten ben tipe bakma, atışlar da hiç hoşuma gidiyor. Bu atışlar dinozor dinozor hoşuma gidiyor. Bunu da kullanalım çünkü telefonumuz yavaş olduğu için. Leon da zaten kasacağım. Aslında bu olabilir ha. Sizler de şimdi maça girelim. Bu arada abone olursanız arkadaşlar ikinci ünvanımı alacağım. Bilirsiniz 2 ay önce bir tane, 2 ay mı 1 ay önce mi ne? Gittim artı ünvanını aldım 2 ay önce. Ondan sonra gittim. Şimdi de ne yapacağım? Bir ünvan daha alacağım ama kasmam lazım o karakterde. Sürpriz olsun hangi karakterini söyleyeyim.
Time to brawl. No way.
O bak atışlar çok da güzel ya. Sonunda aldım. Poco az önce ne kadar da güzel oynadı Poco oldu halde. GG değil. GG değil. Ya hayır. Bırakmayın sahayı boşa. Ha siz manyaklar, sizi mallar. Poco Stars kostüm geliyor. Çeksene, çek çek çek. Ama hile he. Tamam daha gitmiyorlar, güzel.
Don't make me get Nita.
Telefon donak ya. Vallahi yemin ederim. Fokuslar. Bizim Poco onların Poco'sundan bin basar bence. Hem kostümüyle hem de şeylerle güzel oynuyor bir de. Ay senin gibi Poco, ay senin gibi. Topu atla çünkü Poco'nu nasıl kurtarsın ki? Ya da Poco mesela orada şey o bul olsa, ultisi olsa itibaren aks basabilirdi.
Invisibility. Don't make me get Nita.
Gördün ki Crow telefon yavaş. Suç benim değil. Crow da gidiyor bana vuruyor. Sanki suç benimmiş gibi. Benim telefonum ya yavaş. Hadi şansımız var ama azıcık. Çok şans yok. Artık şansımız hiç yok. Atın, atamazsanız noobsunuz. Suç bizim değil. Telefonda gördüğünüz yavaş. Koşamıyorum, ultiye basıyorum. Normal.
Time to brawl.
Suç benim değildi vallahi.
Your French toast. Straight from the
Hepinize merhaba arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Come young, come old, don't be shy, do be bold.